Alanda sismik akustik dinleme yapılacaktır. Alanda teknik arama yapılacaktır. Herkesin telefonlarını kapatması, mümkün değilse sessize alması, telefonlarının dışında arabalarını durdurmasını rica ediyorum. Enkazda kalan kişi, arama kurtarma ekibi olarak seni aramak için şu an alandayız. Eğer sesimi duyuyorsan bulunduğun alandaki herhangi bir cisme üç kez vur. Şu an arama kurtarma ekibi alanda senin için ses dinleme işlemi gerçekleştiriyor. Eğer sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bulunduğun herhangi bir sert cisme üç kez vur. Şu an alanda arama kurtarma çalışması yapılıyor. Eğer sesimi duyuyorsan ses ver ya da bulunduğun alandaki sert bir cisme üç kez vur.